Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün on üç Eylül iki bin yirmi bir. Bugün e, yer fıstığımızın en küçük parçasındayız. on altı dekar olan parçamızdayız. Şu an ilaçlamaya geldik. Bu aralar yoğun derecede kırmızı örümcek zararlısı olduğu için ilk önce kırmızı örümcek zararlısı için mücadele yapıyorduk. Şu an Q uçuşları da mevcut. Şu an şeylere baktığımız zaman Cercospora yaprak lekesiyle karşılaşıyoruz. Şu an zararlı olup olmadığına bakıyoruz. Burada kırmızı örümcek zararlısı mevcut. Şuraya baktığımız zaman kırmızı örümcek zararlısıyla karşılaşıyoruz. Ondan dolayı mücadele yapmaya karar verdik. Şu an e, ilaçlamamızda, şu an ilaçlamada Cercospora yaprak lekesi için uygulama yapıyoruz. Şu an kurdun olup olmadığına bakacağız. Kurt yenikleri de oldukça fazla. Şu an bir şey göremiyoruz ama şu an ilaçlamamızda kalsiyum, amino asit, Cercospora yaprak lekesi için ve Aspergillus kök boğazı çürüklüğü için e, mantar ilacımızı, ondan sonra kurt ilacımızı, emamektin benzoat, üçü bir arada dediğimiz e, kurt ilacımızı kullanıyoruz. E, kırmızı örümcek için hem ergin, ergin, larva ve yumurta için ilaçlarımızı kullanıyoruz.
Bu şekilde uygulamamızı yapıp arkasına yağmurlamaya başlayacağız. Geçen yağmurlamada on kilogram yirmi altı nitrat vermiştik. Bir de dekara iki kilogram düşecek şekilde kükürt vermiştik yağmurlamadan. Bu yağmurlamada bu yağmurlamayı boş geçeceğiz. Bundan sonraki yağmurlamada tekrar bir on beş kilogram yirmi altı nitrat ile potasyum nitrat vereceğiz yağmurlamadan. Bu şekilde uygulamamızı yapacağız. Şu an fıstığımız ne durumda ona bakacağız. Bu parçamızı yirmi beş Haziran'da ekmiştik. Şu an yer fıstığımız sık, ek, sık ekim yaptığımız için e, biz buradan e, biz buradan sadece kök bölgesinde olacak yer fıstıklarını alacağız. O yüzden biraz ekimimizi sık yapmıştık. Burayı en geç bu parçamıza ekim, bu parçamıza ekmiştik. Şu an tutumuna baktığımız zaman bizim için yeterli tutum var. Bu bizim için yeterli olacaktır. Şimdi bu ikinci ürün olduğu için yağışlı zamana denk geliyor. O yüzden bizim için ilk olan fıstıklar, yani e, kök bölgesinde tutan fıstık, yer fıstıkları yeterli olacaktır. Bu şekilde baktığımız zaman iğne sayısı da oldukça fazla. Bize o iğnelerin gereği yok. Bizim için önemli olan şu ilk yetişen fıstıklar bizim için yeterli olacaktır. Arkadan gelen fıstıklar, yani şunların bize gereği yok artık. Bizim için önemli olan şu büyük fıstıklar. Bunları yetiştirdiğimiz zaman bizim için yeterli bir sayı olacaktır. Şu an bir de zararlıyla karşılaştık. Mayıs böceği dediğimiz bununla karşılaştık. Bununla da ilk defa yer fıstığında karşılaşıyorum. Şu an kükürt kullandık ama hala toprağımız biraz sert duruyor.
Bu toprağımız biraz kumsal olduğu için, yani kumsala yakın olduğu için bu toprak biraz sert, sert yapılı bir yapıya sahip. Yani fıstığı biraz sıkabiliyor. O yüzden kükürt uygulaması yaptık. Şu an yer fıstığımıza baktığımız zaman iyi görünüyor. Bu çatlamalar da genellikle kalsiyum eksikliğinden olur. Bir de gece gündüz sıcaklık farkından kaynaklanır. Su dengesizliği gibi nedenlerden olur bu çatlamalar. Şu an fıstığımıza baktığımız zaman orta standartlı bir iriliğe sahip. Şu an şöyle baktığımız zaman bizim için buradan alacağımız yani miktar dört yüz kilogramı yakalayabilirsek bizim için yeterli olacaktır. Çünkü ikinci ürün olduğu için bu rakamlar yeterlidir. Serke sporu da kendini göstermeye başladı. Demir eksikliği kendini boy göstermeye başladı. Ondan dolayı serke sporu da kendini gösteriyor. Demir eksikliği de artık kendini göstermeye başladı. Çünkü artık bitki de yüke biniyor. Bu saatten sonra izelement kullanmanın bir anlamı yok. Çünkü artık bitki meyveyi olgunlaştıracak. Bizim için bu dönemde azot, kalsiyum ve potasyum önemli. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yeni sürgünlere baktığımız zaman zararlılar var. Karadirna zararı mevcut. Şöyle baktığımız zaman zar şeklinde. Şöyle baktığımız zaman karşı tarafı göre, görebiliyoruz. Karadirna zararı. Şu an bu şekilde uygulamamızı yapacağız. Dün akşam ilaçlama yapacaktık. Dün akşam ilaçlamamızı yapacaktık. Hava kötü olduğu için e, sabah ilaçlamaya yapmaya karar verdik. İşe gitmeden önce sabah saatlerinde hava serinken uygulama, uygulama yapalım dedik. Çünkü serin havada, yani sabah ve akşam yapılan ilaçlamalar en doğru ilaçlamalardır. Çünkü bitkinin rahat çalıştığı e, zamanlar bu zamanlardır. Çünkü hava sıcaklığı çok düşük bu saatlerde. Ondan dolayı gün sabah ilaçlamaya, ilaçlamamızı yapıyoruz. Şimdi traktörümüze bineceğiz, devam edeceğiz ilaçlamaya. Şu an sekiz yüz litre suyla on altı dekar yere ilaçlama yapıyorum.